Arkadaşlar bugün Hulk karakterini kategori 4'e basacağız ama kategori 4'e basmadan önce bu karakterin kategori 3 haliyle kategori 4 hali arasındaki farka bakmamız lazım bence. Ne kadar güçlü oluyor onu görmüş oluruz. Bildiğiniz üzere bu karakter nerf yiyecek <laughs> yakın bir zamanda, artık ne zaman yaparlar bilmiyorum ama yani nerf yedikten sonra umarım gücü çok düşmez ama şu anki haliyle de açıkçası bu karakteri merak ediyorum. O yüzden bu karaktere bir bakacağız ne kadar iyiymiş diye. Bu karakteri hem PvP hem PvE'de test edeceğiz arkadaşlar. PvP'de muhtemelen 3 rakibe karşı falan test ederim. PvE'de de bir modu tamamen oynayıp daha sonra kategori 4 haline geçeriz. Şimdi girip bir zaman savaşında iyi bir rakip bulup daha sonra PvE'ye geçelim. Arkadaşlar şöyle bir rakip buldum. Karşıda Sentry var. Daha sonra işte Adam Warlock ve Valkyrie gibi karakterler var. Bakalım Hulk böyle bir takımı alabilecek mi? Şu an otomatik modda ama aslında manuel oynasam daha iyi olur. Bu rakipler arkadaşlar Vibranium League üst sıralardan, onu belirteyim. Evet, Adam Warlock karakterinden tek yedik arkadaşlar. Sorun yok. Yeni bir rakip bulalım. Evet, başlasın şöyle. Karşıda arkadaşlar Sentry, Thanos ve Spider-Man gibi güzel karakterler var. Bakalım alabilecek miyiz? Evet, Sentry'yi ilk aşamada alamadık ama. Arkadaşlar bu arada Hulk'ın dördüncü yeteneği aslında çok iyi Hulk karakterinin. Çünkü hedeflemeyi yoksa etkisini yok sayabiliyor. Öyle söyleyebilirim. Bu rakibi alabilecek miyiz acaba? Şöyle dördüncü yeteneği gelirse evet güzel. Ama Spider-Man için evet şöyle dördüncü yeteneğim çok güzel. Aldık arkadaşlar, güzel. Biraz zorlandık ama aldık. Bir başka rakip daha bulalım. Arkadaşlar bu seferki rakibimiz daha da güçlü çünkü karşı tarafta kategori 4 Hulk karakteri var. Umarım kaybetmeyiz. Şöyle dördüncü yeteneğim dolarsa. Güzel. Thanos'u alsaydık aslında iyi olurdu ama. Güzel aldık ama Hulk muhtemelen bizi alacak arkadaşlar. Çünkü dördüncü yeteneğim. Yani arkadaşlar Hulk'ta dördüncü yetenek çok önemli. Çünkü dördüncü yetenek dışında hiçbir yeteneğinde hedeflemeyi yoksa etkisini yok sayma yok. Yani görünmezliği yok sayamıyoruz, öyle söyleyeyim. O da problem yaratıyor ki kaybettik zaten. Şimdi arkadaşlar girip bu karakteri bir de PvE'de test edelim. Şöyle açıkçası Mephisto'da test etmek istiyorum. Mephisto'nun evet şöyle 29. seviyesine test edebiliriz bence. Dövüşçü karakter istiyor sizden. Burada aynen Hulk'ı şöyle bir takımla test edebiliriz. Devam edelim. Şöyle uygun bir şey bulayım. Güzel.
Şöyle başlasın. Bakalım ne kadar sürede tamamlayabileceğiz ya da tamamlayabilecek miyiz onu da bilmiyorum. Onu da görmüş oluruz. Başlarsa tabii. 30. seviye biraz zor olacak arkadaşlar ama bakalım. Bir de dövüşçü bir karakter olduğu için Hulk Mephisto'ya karşı dezavantajı var. O da biraz problem yaratabilir. Güzel. Bu fazı geçer miyiz şeyde ilkte diye merak ediyorum da umarım geçeriz. Güzel. Güzel. İlk tekte geçtik. Güzel. Devam edelim. Şu anlık gayet iyi gidiyoruz. Güzel. Evet, sersem yedik. Sorun yok. Evet, geçti diğer faza. Şimdi şurada ama halka saldırısını yapacak. Şöyle kaçmamız lazım. Evet, şurada bakalım ne kadar hasar vereceğiz. Güzel. Bu fazla bitmek üzere. Şurada bitirebilir miyiz acaba? Güzel. Arkadaşlar gördüğünüz üzere Hulk gerçekten çok güçlü. Yani 29. seviyeyi Mephisto'nun %11 delme ile tamamlıyorum gibi görünüyor ki zaten Hulk karakterinde rejenerasyon var, onu da belirteyim. Gayet iyi gidiyoruz. Şurada saldırımdan kaçmasaydı iyi olurdu da. O hiç iyi olmuyor ya. Evet, şurada gene halkalara gitmek durumunda kalacağım. Az kaldı.
Hadi, çok güzel. Arkadaşlar 2 dakika 26 saniye gibi de bir ekstra süremiz kaldı. Kenara notumu aldım zaten. Girelim bu karakteri bir kategori 4'e basalım. Evet, şöyle geldim karaktere. Bakalım. Evet, malzemem de çok yokmuş zaten. Bir diğer kategori 4'ü basmam bayağı sürecek muhtemelen. Ama güzel. <laughs> Hulk'ı da basmış olduk. İyi oldu. Tamam. Evet. Şimdi arkadaşlar ilk olarak yardımcı yeteneğine birini koymam lazım benim. Adaletten kimi koyabiliriz? Evet. Şöyle arkadaşlar şu yetenek kısmında savunma azaltıcı bir karakter olabilir belki. Daredevil var mı? Heh, Daredevil daha iyi olur. Tamam, Daredevil kullanalım. Şöyle bir girelim. Bakalım. Evet, yapmam gereken bir şey kalmadı. Tamam. Arkadaşlar şimdi bir girelim tekrar zaman savaşına. Bakalım o kaybettiğimiz rakipleri alabilecek miyiz? Evet, başlasın şöyle. Şu an otomatikte arkadaşlar Wasp kaybedene kadar bekliyorum ki Hulk'ı düzgün kullanabileyim diye. Güzel. Geçen el de Sentry almıştık. Arkadaşlar Adam Warlock'la kaybetmiştik. Bize tek çekmişti. Benim merak ettiğim, acaba Adam Warlock bize tekrar tek çekebilecek mi? Aa, gene tek çekti. Demek ki hasarı çok yüksek arkadaşlar. Yani bu kişinin muhtemelen delmesi falan çok yüksek. Ondan tek çekiyor. Diğer rakiplere tekrardan girelim. Evet arkadaşlar, geçen sefer aldığım takıma tekrar girdim. Bu takıma karşı kazanmıştık. Ama bakalım aynı şeyi tekrar yapabilecek miyiz? Evet, vurmama izin verirse tabii. Güzel. Şöyle kategori 4 yeteneğini kullanacağım. Ne olur ne olmaz diye. Evet, kaldı Spider-Man. Dördüncü yeteneğim de oldu. Güzel, gene aldık. Son takıma geçelim arkadaşlar. Şu son bir önceki takıma karşı kaybetmiştik. Geçen yani kategori 3 haliyle o üçüncü yaptığımız maçta da kaybetmiştik. Bakalım o üçüncü maçı tekrar oynayalım. Bakalım alabilecek miyiz? Evet, başlasın şöyle.
Evet, Wasp biraz çabuk öldü arkadaşlar. Şurada dördüncü yeteneğimi basmam lazım. Ama pek etkili olmadı. Bir daha uygularsam ölür zaten. Arkadaşlar umarım burada Hulk'tan tek yemeyiz. Evet, tek yedik. Yani önceki yaptığımız maçlarda da arkadaşlar şey oldu. Bu iki takıma karşı kaybetmiştik. Yine aynı şey oldu ama biraz da şundan dolayı Hulk karakterini tek başına kullandığım için o konuda problem oluyor. Yani tamam Thanos'u aldım ama Hulk'a geçtiğim zaman bu sefer dördüncü yeteneğim dolum aşamasında oluyor. O da bayağı bir problem yaratıyor. Aynı şey Adam Warlock karakterinde de oluyor. Adam Warlock karakterine vuramadan bize tek çekiyor. Yani o da tabii biraz problem yaratıyor maalesef. Şöyle tekrar başlayacağım. Bakalım PvE'deki performansı nasılmış. PvP'de çok fark ettirmedi ama dediğim gibi o biraz da bu karakteri tek başına kullanmamdan kaynaklanıyor. Evet, bakalım. Bakalım burayı ne kadar sürede tamamlayacağız. Ben de merak ediyorum açıkçası. Güzel. Aslında bayağı <laughs> hızlı tamamladık burayı. Şöyle tekrar vuralım. Gayet iyi gidiyoruz şu anda. Evet. Tam saldırımızı yarıda kesti ya. Her neyse. Şurada bitirebilir miyiz? Hadi. Çok güzel. Çok güzel. Gayet iyi. Güzel bitirdik. Şurada tekrar saldırımı yapacağım. Evet, yanlışlıkla ortak yeteneği kullandım arkadaşlar. Dikkatimden kaçmış. Şurada bakalım ne kadar bir hasar vereceğiz. Oo, oo! Ne yaptım be? <laughs> Arkadaşlar bayağı güzel bir hasar verdik. 3 dakika 46 saniye gibi bir sürede fazladan kaldı. Evet, PvE'deki fark büyük arkadaşlar. Bayağı büyük yani. PvE'de gerçekten bayağı gelişme var. PvP'de de varsa bile biz göremedik, öyle söyleyeyim. Tabii arkadaşlar sizin fikirlerinizi de merak ediyorum. Hani siz bu karakter hakkında ne düşünüyorsunuz onu da yorumlara yazın. Çünkü PvP'de biraz daha aynı gibi görünüyor ama PvE'de bayağı fark var. PvE'de arkadaşlar kategori 3 haliyle Mephisto'nun 29. seviyesini, 2 dakika 26 saniye kala tamamlamışız. Kategori 4 haliyle 3 dakika 46 saniye kala tamamlamışız. Arada da 1 dakika 20 saniyelik bir fark var ki bu da bayağı büyük bir fark denilebilir arkadaşlar. Yani PvE'de bayağı güçlü ama dediğim gibi tabii bu karakter muhtemelen nerf yiyecek, onu da belirteyim. Yani şu değerler falan muhtemelen düşecek. Şimdi arkadaşlar bunun dışında bu karakterin farklı test videoları da gelecek. Ben bu karakteri diğer kategori 4 karakterlerimle karşılaştıracağım. Bunlardan biri Moon Knight, diğeri Iron Man. Bunları hem Dormammu'da test edeceğim hem baş düşmanla test edeceğim. Bakacağım. Bu karakterlerden hangisi daha iyiymiş zaten size de ona göre söyleyeceğim. Ama tabii Hulk karakteri nerf yedikten sonra ayrıyetten bir video da çekmem gerekebilir, onu da belirteyim. Evet millet, siz ne düşündüğünüzü yorumlarda belirtin. Sizce Hulk nasıl olmuş, bunu da yorumlara yazın. Tekrar görüşmek üzere. Bay bay.